Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bahçedeyiz. Evet. Bahçedeyiz. Şöyle dolaşalım. Dolaşalım. Dolaş. Kılalım, kılalım, kılalım. Ve geri dönelim. Geri dönüyoruz şu an. Evet ve evet işte evet. Şu an buradayız. Görüyorsunuz bahçedeyiz. Şöyle taş alacağım. Şimdi bakın ne yapacağım. Ne yapacağım bakın. Bakın şimdi buraya görüyor musunuz? <laughs> Neyse. Bıçak alacağız. Bıçak aldık. İnşallah böcek yoktur. Aa böcek. Böcek vardı. <laughs> Böcek gördüm. Balta. Na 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 na. Balta alacağım. Aldım balta. Balta aldım. Ya da geri bırakayım. Babam kızar şimdi. Neyse. Koşturalım biraz. Kozalak mı lan o? Kozalak uçtu. Gel lan buraya kozalak. Kozalak seninle daha işim bitmedi oğlum. Vuramadım kozalağa. Kozalak. Kozalak. Kozalağa vurduk. Birinci görev tamam. Taşı ez. Taşı ez. Nasıl görev? Ama anlamadım. Taşı ez diyor sadece. Ben bunu nasıl ezeyim? <laughs> Üçüncüsü. Ağaca doğru 10 saniyede koş. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, yaptım. 2, 1, 0. Yaptım. Ağaçta mantar yetişmişim. Koşalım biraz. Koşuyoruz. Koşuyoruz. Koştuk. Bakıyoruz şu an etrafa. Hiçbir şey yok. Koşmaya devam ediyoruz. Günlük spor yapıyoruz resmen. Resmen günlük spor yapıyoruz. Tekrar yapacağım.
Koş, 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 koş. Yaptık. Günlük rutin tamam. Ni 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 ni. Yemek yememiz gerek şimdi. Bahçede nasıl yemek bulabilirim ki? Değil mi? Bahçede nasıl yemek bulalım biz? Bahçede yemek bulamayız ki. Ah. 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 Bahçede şey yapalım bence. Aha. Orada elma ağacı var. Elma yiyeceğim ama elma yok. Elma ağacının nasıl elma olmaz? <laughs> Şu an kış ayındayız. Kış ayındayız şu an. Aha. Elma. Elma gel lan buraya elma. Aha elmalar. Elma. Buradaki yerleri yemeyeyim çünkü kurtçuklu oluyorlar. Biz gidelim. Yukarı çıkacağım. Yukarı çıkacağım. Yukarı çıkıyorum. Yukarı çıkıyorum şu an. Yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıkıyoruz şu an. Evet, yukarı çıkıyoruz. Yaz. Yaz. Çık. Yukarı çıkıyoruz. Çık, yukarı çıkıyoruz şu an. Hayır, kapı kilitli. He? Açıl. Açılsam açıl. Aa, bu kapıyı açacağım. Aldım. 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 Şimdi koyuyorum. Nasıl koyuluyor bu? Koydum. Şimdi kapıyı açacağım. Açılmıyor. Açmıyor. Açılmıyor. Açılmıyor bu. Arkadaşlar kapı kolumu açamıyorum. Tak. Gir. Gir. Hadi yok, girmiyor. Açamıyorum. Şu an mutfağa geldik. Yemek yiyeceğim. Buzdolabını açıyorum. Açtım. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Ne yiyeceğim ben? Karnım acıktı. Şimdi burayı uçacağım. Uçtum. Burada bir şey var mı? Burada. Oo, çörek. Alıyorum. Alamıyorum. İmdat. Ana. Alamıyorum. Alamıyorum. Aldım. Aldım. İşte karşınızda çörek. Şimdi bunu yemem lazım. Nyam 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 nyam. Evet, çöreği yedim. Şimdi diğer odalara bakalım. Hayatta kalma oyunu.
Şimdi oturma odasına uçuyoruz. Evet, uçtuk.
Benim işim var, işim, işim var.
Şimdi bakıyoruz.
İş yapmam lazım.
Aa, termos. Mutfağa uçalım hemen.
Yapamıyorum.
Dın, dın. Bardak alalım. Bardak. Bardak. Hangi çekmecede bardak? Di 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 di. Bu değil. Bu. Di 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 di. Envanterimde şu an bir tane bardak var. Envanterimde şu an bir tane bardak var. Bardak. Şimdi gidip buzdolabından meyve suyu alacağım. Bardağı yere bıraktım. Şimdi gidip meyve suyumu alacağım. Aldım. Alamadım. Şu limonata alayım bari. Limonata. Envanterimde bir tane limonata ve bir tane bardak var. Evet, şimdi odada bunları ne yapacağım? Evet, geldik. Geldik. Şimdi. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunun düştü. Ha, dur, dur. O mani bu tutuyordu. Ha tamam, tuttu. Şimdi geliyoruz, alıyoruz bunu. Dur. Şunu açtık. Bir dakika. Açtık. Şöyle döküyoruz. Döktük. Limonata, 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 limonata. Şimdi bunu afiyetle içeceğiz. Yes. Yüzümü göstermeyeyim. Ana. Limonatayı içelim. Ve içtik. Şimdi gidelim. Aldık. Şimdi bunu da aldık. Bunları aldık. Gidelim. Şimdi bunları buzdolabına koyalım. Watcha. Watcha. Hadi hadi. Bıraktım. Aç şu buzdolabını. Lan limonata dökülecek. Aldım. Bunu açıyorum. Bunu aç. Açın. Koydum. Şimdi kapattım. Bu bardağı tezgaha bıraktım. Şimdi odaya kaçıyoruz. Şimdi diğer odalara uçalım. Aa, dur. Yatakta azıcık keyif yapacağım. Dı, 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 dı. Tamam, artık diğer odalara uçabiliriz. Geldik. Dur dur. Wow, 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 wow.
Tık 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 tık. Kalemi verin. Burada bir şey yazıyor da. Numara. Bu mu hangisi? İyi, babam beni öldürecek. <laughs> Buraya bir şey yazacağım. Bunu kimsenin görmesini istemiyorum. Size bir saniyelik göstereceğim. Bakın. İyi bakın. İyi bakın şimdi. Şimdi burada bir tane anahtar bulacağız. Anahtar bulacağız. Diğer odalarda da olabilir ama bilmiyorum. Anahtar bulmam gerekiyor benim. Anahtar yok. Anahtar. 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 Lan anahtar burada. Lan bomba bu, anahtar değil ki. Şöyle atayım. Çık. Kaç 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 kaç. Açtık. Girdik. Evet, şu an bu odadayız. Watcha. Bu ne? İlan mı bu? Bu ne ya? <laughs> Evet. Aa, burada anahtar var. Anahtar. İşte bu. Şimdi bu evden kaçabilirim. Çık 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 çık. Şu an envanterimde bir tane anahtar var. Ve gidip kaçacağım. Watcha.